Merhaba sevgili Bodrum Gündem dostları. Bodrum'un en sevdiğimiz koylarından birindeyiz. Bitez'deyiz. Bodrum Halikarnas Kürek Kulübü'nün e, güzel bir etkinliğine geldik. Önce şöyle bir denizi gösterelim madem Bitez'deyiz dedik. Bu güzel sahildeyiz dedik. Şöyle yaz geldi buralara. Çocuklar aileleriyle artık denizin sefasını sürmeye başladı. Önümüzdeki hafta muhtemelen Bodrum'un her yeri cıvıl cıvıl olacak. Bodrum'da nefes alacağımız yer kalacak mı bilmiyorum. Ama Bodrumlar için, turizm sezonu için güzel bir etkinlik. Şimdi e, bulunduğumuz noktada Bodrum Halikarnas Kürek Kulübü'nün iki güzel üyesi oldu. Biri mavi, biri kırmızı. İki yeni güzel teknesi oldu. Şimdi bu teknelerle ilgili, bu gelişmeyle ilgili kulübün kurucusu, başkanı, emektarı sevgili Celal abiye doğru gidiyoruz. Nasılsınız? Verdim mikrofonu. İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Şöyle arkaya alalım mı bu güzel görüntüleri de öyle?
Hoş geldiniz. Evet, bir kürek kulübünün üyelerinin en mutlu günü teknelere yeni isim verilmesi.
Değil mi?
Biz de bugün o mutluluğu yaşıyoruz. Ee, adet olduğu üzere teknelere kadın isimleri veriliyor.
Öyle mi?
Evet, adettir. Denize inen teknelere kadın ismi verilir. Biz e, Artemisia ve Queen Ada ile başlamıştık. Karya'nın kraliçeleriyle başlamıştık.
Kraliçeleriyle.
Tanrıçalarıyla devam ettik.
Hangi tanrıçalar?
Mavi e, lacivert teknemize Tanrıça Selene'nin Tanrıça Selene'nin adını koyduk.
Dur, açıldı açıldı, biz görelim. Bak hemen hemen kapatıyorlar ama biz gösterelim. Selene. Tanrıça Selene. Ay tanrıçası.
Mitolojide ay tanrıçası olarak tanınır.
Hı hı.
Geleneksel ilahi soy ağacına göre Helios yani güneş tanrısı Selene'nin erkek kardeşi. Helios gökyüzündeki yolculuğunu bitirdiğinde Selene kendi yolculuğunu başlar. Ayrıca şafak tanrıçası Eos da onun kardeşidir. Selene'nin Roma mitolojisindeki muadili Luna'dır. Sanat eserlerinde Selene bir çift at tarafından çekilen gümüş bir savaş arabasını süren solgun güzel yüzlü bir kadın olarak tasvir edilmiştir. Selene, efsaneye göre Selene'nin çok önemli bir görevi daha var. Selene, Pandora'nın kutusundan çıkan son değerli kavramı insanlığın iyiliği için koruma görevlisi. Bu da umuttur. Bundan dolayıdır ki dolunaya bakan insanın kalbi umutla dolar. Selene'de umutsuzluk yoktur. Biz de Halikarnaslı kürekçiler olarak her dolunayda denize açılarak kalbimizi umutla dolduruyoruz. Lacivert renkli teknemize Selene'nin adını vererek umutlarımızın gerçekleştirmek için tarihi bir adım attığımızı umut ediyoruz.
Kulübümüze ve Türk küreğine hayırlı olsun. Kürek çeken insanları umutla doldursun, mutlu etsin.
Peki, e, çok şahane bir şey.
Amacımız budur.
E, dört tane kürekçi mi alıyor bu teknemiz?
Dört kürekçi, bir dümenci.
Bir dümenci. En başta dümencinin oturduğu koltuğumuz var.
Evet.
Dört de kürekçimiz var.
Dört çifte diye tabir ediyoruz.
Dört çifte diye tabir ediyoruz.
Deniz küreği teknelerinde üç tane tekne var. Üç tip tekne var. Dört çifte, iki çifte, tek çifte. İsim anlaşılır.
Şimdi kırmızısı da dört çifte alıyor.
İkisi de dört çifte.
X de dört çifte alıyor. Ee, çok istediğimiz bir şeydi bu. En başından beri siz tekne sayısının artması yönünde hep talepte bulundunuz.
Evet.
Hemen şunu tutayım Celal abinin telefonuna biri hemen el koyacak kızlar. Evet. Ee, yavaş yavaş hedefinize böyle güvenilir adımlarla gidiyorsunuz Celal abiciğim.
Şu anda biraz sürpriz olacak ama Türkiye'nin Türkiye'nin en büyük birinci kulübüyüz.
Hadi bakalım. Türkiye'nin en büyük birinci kulübüsünüz.
Deniz, deniz küreği teknesi parkı açısıyla Türkiye'nin en kalabalık kulübüyüz.
Kaç tane oldu?
yedi tane dört çifte teknem var.
Süper.
Türkiye'de yedi tane dört çifte teknesi olan başka kulüp yok.
Vallahi
Günde, günde seksen kişi indiriyorum suya.
her gün seksen kişi sabahın köründe.
Her gün sabahın köründe güneş doğarken seksen kişi kürek çekmeye geliyor. İlk başladığımız günlerde hatırlarsınız bana Bodrum'da kimse gelmezsen hayal kuruyorsun demişlerdi.
Böylesi güzel bir yer. Kimse gelmez. Ama siz hayalinizin hep peşinden koştunuz.
Bugün günde seksen kişi geliyor.
Çok tebrik ediyoruz. Peki bunun bir ritüeli var mı?
Sağ olun.
Bu isim vermenin genelde bir onu konuşalım mı? Şimdi bir yandan ilerleyelim. Ben tekneleri yakından da çekeyim.
Evet.
H K T'yi de göstereyim. Diğer tanrıçayı. Ee, kadın ismi verilmesi güzel tabii. Ama bir de böyle tanrıça. Bu bölgeye ait.
Evet.
Anadolu'ya ait, Ege'ye Ege'ye ait tanrıça isimlerinin verilmesi de ayrı bir güzellik olmuş. Ee, kaç paraya mal oldu bunlar? Kendi para, kendi paranızla mı aldınız?
Tekne, tekneler
Ne yaptınız? Hayır işi mi? Onları da soralım.
kürekleriyle beraber yüz seksen bin lira.
Kulüp mü aldı bunları?
Kulüp aldı.
Kulübün parasıyla.
Kulübün parası.
Çok tebrik ediyoruz. Tanesi yüz seksen bin lira. Doğru anladım.
Kürekleriyle birlikte tanesi yüz seksen bin lira.
üç yüz altmış bin liraya iki tanesi. Bodrum'a hayırlı uğurlu olsun. Bol bol gelin kürek çekin. Çok sıra, çok sıra var mı gelmek istesek?
Sıra var ama eritiyoruz.
Eritiyoruz, çözüyoruz diyorsunuz.
on beş Haziran'dan sonra başımıza neler gelecek bilmiyorum.
Peki <laughs> e, yazın kürek çekmek kolay mı? Daha erken kalkmak gerekiyor mu?
Sabah, sabah güneş doğarken çıkıyoruz zaten.
Hmm.
En ideal zamanda çıkıyoruz.
Yani saat altı mı?
Güneş altı, yedi, sekiz. sekizde çıkanlar pişerek dönüyorlar.
sekizden sonraya zaten adam kalmıyor.
Evet, sonrası zor, <laughs> zor oluyor.
Akşam saatlerinde oluyor mu?
Akşam çıkmıyoruz. Yaz imbatları var. Yazın hep rüzgar eser öğleden sonra.
Öyle mi?
O rüzgarlı havalarda çıkmıyoruz.
Bütün her şeyimiz sabah saatlerinde.
Bir tek akşamları çıktığımız bir tek gün var. O da dolunay.
O da Selene'nin günü.
Selene'nin günü. Orada mutlaka çıkıyoruz.
Peki kürek sporuna yönelmek isteyenlere mesaj da verelim bu güzel etkinliği. Böylece tamamlayalım.
Her yaştan, her yaştan on iki on üç yaşından başlayarak yetmiş beş seksen yaşında kürek çeken arkadaşlarımız var. Her yaştan, her fizik özellikten kadın, erkek herkesi bekliyoruz. Bizim şu andaki e, mevcutumuzda yüzde seksen beş kadın. Onu da belirteyim.
E, Tanrıça isimleri de onu gösteriyor.
Tecrübe, tecrübe gerekmiyor. Sıfırdan başlatıyoruz. Daha önce hiç kürek çekmemiş değil, hiç spor yapmamış insanlara kürek çekmeyi öğretiyoruz. Bununla çok gururlanıyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Buyurun.
Başladığımız günden iki bin on yedi yılından beri bugüne kadar iki bin altı yüz kişiye kürek öğretmişiz. Bu yine iyi bir rakamdır.
İyi bir.
Çok iyi bir rakam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum ilginize.
Güzel bir etkinlik. Rica ederim.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Güzel bir etkinlik. Siz de öyle, iyi ki varsınız. İyi ki her yaştan insanı böylesi güzel bir sporla tanıştırdınız. Ee, özellikle kıyıları bu işe elverişli olan Bodrum gibi bir yerde deniz sporunun denizi e, hayatın içine kattığı için Halikarnas Kürek Kulübü'ne ve başta kurucusu sevgili Celal abiye sonsuz sevgilerimizi sunuyoruz. İyi ki varlar, iyi ki hayallerinde ısrar ediyorlar ve iyi ki biz Bodrumlulara bir artı değer üretiyorlar. Ben Çiçek Yaman Bozoğlu, Bodrum'un en sevdiğimiz koylarından Bitez'den size merhaba dedik. Şimdi de hoşça kal diyoruz. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.